As a traditional, of course we cannot do this time the online video because we are in Symi Island, Greece, and doesn't work the internet very well. I will add the video, but I will post it later or tomorrow. Here is our traditional çiğ köfte time. Evet, geleneksel çiğ köfte partisini
En son tavan atacağız mı abi?
Yunanistan'a Sömbeki'ye geldik diye es geçecek halimiz yoktu tabii ki. Her perşembe çiğ köfte zamanı.
Bu lezzeti tüm dünyaya duyuracağız.
Söyle bakalım, kim biliyor türküyü?
Ben bilmiyorum abi. Ben de bilmiyorum.
Bu acılı, bu acısız.
Girdim çağırdım.
Döndü. Sezer, limon suyu alsan gelsene. O taze sıkılmış, dondurulmuş olanlar var ya, bizim şey biliyor. Nar ekşisi de. Leğeni uçurtma birader.
Ha, canlı yayın mı abi?
Şöyle uzak dur istedim, bir ayrıl istiyorsan al leğeni, öbür tarafa geçireceğim ama. Ha. Yok be, plastik leğeni.
Bak dökülsün oraya, dökme.
Kaç denizciye nasip olur ki böyle gidip de Simi limanında, Sömbeki limanında, diğer gerçek adıyla söyleyelim, çiğ köfte yoğurmak, hem acılı hem acısız.
Çiğ köfte. Çiğ köfte yoğurmak.